Buzzing like a honeybee. Yeah, you like that sweet, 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 sweet. When you get a hold of me, yeah, you like that.
Video hoş geldiniz beyler. Bugün yine Rammus oynayacağız. Neden? Çünkü karşımızda Yone, Master, Tristana, Sett var. 4 AD'ler. Teemo önemsiz artık, ona yapacak bir şey yok. Yani bu maçı kaybetme oranımız %5. %5 yani. Olsa olsa %5,5 olur yani.
%5 ne demek o?
<laughs> Bakın burada geliyor, gördünüz. Totem önemli.
Gördünüz.
Gördünüz, adam buraya geldi, bak buraya geldi. Yo, totem attı gitti, tamam. Bir de dönüp vuruyor la, geri zekalı la bu adam. Şey burada. <laughs> Adama sıçra attırmadık. <laughs> Öldü öldü. Gel hadi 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 gel hadi. Bir Q atsana bana hadi.
Sett normalde nerede oynaması lazım?
Botta. <laughs> Dur la dur, ben orayı keseceğim şimdi. Buna kodumun aptalı. Gel bakayım buraya.
Bir şey yap.
Ölecek ki o. Yani.
Ya İbo. Lan niye salıyorsun?
Ya niye salayım oğlum? <laughs> Allah. Adam mal neye daha 5 level? Geliyor mu? Geliyor mu? Atlayayım mı üstüne?
Gel.
Gelsene Ram, gelsene. Ne oldu? Gelemiyorlar Emre. Korkuyorlar benden.
Tabii efendim. Şimdi gelsin direkt ben üstüne atlayacağım piçin. Direkt.
Nasıl kaçar lan o adam? Neyse şurada bir farm yapayım. Kanka set çalıdan çıkacak, seni öldürecekler yine bak, ben sana söyleyeyim. <laughs>
Ha, kaç?
Şu mitte şu master'ı bir keseyim, geliyorum.
9 40 farmım var.
Adam gitti ya lan amına koyayım. Şimdi sana gelecekler ya, direkt oradayım bak, direkt yani. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç.
Öldüm ya. Anasını sikeyim öldüm ya.
Ah bey bu. Vallahi sıçra mıçra hepsini attım ama olmadı.
<laughs> Allah'ına kaydım.
Stun yok mu? Stun stun stun. Ah be.
Yok.
Ejder'e gelin lan. Bırakmayın lan ejderi. Amına koyarım şimdi. Ya anasını sikeyim ya.
Tamam tamam. Abi bana niye böyle gıcıklar orospu çocuk.
Harbi amına <laughs> koyayım birader, seni niye böyle sürekli sıkıştırıp sıkıştırıp kesiyorlar amına koyayım. Ejder mi alacaksın sen? Gel bakayım buraya. Amını siktiğim. Vur. Bir de bana Q atıyor dallayarak. Vur vur. Devam et.
Vur vur.
Yarram. W basmaya devam et şimdi.
Allah için bir gel de beni bir kes ya. Sen ne yapıyorsun oğlum amına koyayım, gel.
Ne oğlum?
<laughs> Ne sikeyim.
Adam ayar oldu bir kaçamadı amına koyayım yazık la.
Gel la buraya yarram. Sen de var, vur bakayım şöyle bir tadına bak şunun bir. Vur.
<laughs> Şunun tadına.
Heh. Vur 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 vur.
Şunun tadına öldü öldü bırak.
Yarran oğlu ne oldu?
<laughs> Şunun tadına bir bak.
<laughs> Amına kodumun adamları ya.
Bu az kalsın çalıyordum lan yanlışlıkla.
Bir şey olmaz ya. Zaten
Zaten yarrağı yemişsin.
oyun acayip sikim Sonic bir hal aldı amına koyayım, ben anlamadım. 07 Yone az önce seni kesiyordu az daha amına koyayım. Böyle oyun mu olur kardeşim ya?
<laughs> Vallahi mı?
Oo, neyse şu kuleyi tutayım da. Ne yapıyorsunuz la burada? Gelen acılar. Bak ya, sete bak ya. Bak amına koduma bir bak ya. Oğlum bu adam orospu çocuğu mu ya? Ya sen ne biçim bir oyun tarzın var amına koyayım ya. Allah Allah. Geliyem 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 geliyem. E'sinin dönüşündeyim mi bu? Oraya yetişemem.
Dur dur İbo ben alayım dur İbo.
Gel.
Ya da al al al.
İşte lan Master gel buraya oğlum. Gel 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 gel. Küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Küçük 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 küçük. Ya bu orospu evladı. Oğlum ne kadar tilt oynuyor ya.
İbo set mi?
La he la adam tam bir orospu çocuğu birader ya. Bak la la bak la bak. Kitabını.
Hızladım.
Devam et devam et. Bırakma bırakma sen dur. Sen nasıl kaçacaksın şimdi oradan he? Sen buradan nasıl kaçacaksın oğlum he?
Bir de bana ulti atıyor, bir bak amına koyayım.
<laughs> Oğlum Rammus ne gıcık çar amına koyayım la.
Kaçacak bak, kaçıyor kaçıyor.
İbo İbo. Ha iyi.
Aha Master. Jincim bak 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 geliyor, bak bak. Bak bak alıyorsun şu an. Neyse bu adam küfür etmedi, al hadi amına koyayım, neyse hadi.
Tam atla. Onu da alırsın, onu da alırsın. Devam et.
Alırım da.
Adama dal adama. Onu sikeyim. Onu oha.
Adam 0-12 oynuyor amına koyayım. W basıyorum daha 900 kanka zırhım ya.